İskender içinizden birini vuracaklar dedi.
Bu adamlardan hiçbir şey alamazsın. Alırsan da bedelini ödersin.
Belki ben de birileri gelsin benden bedel istesin diye bekliyorumdur.
Can yakmanın vakti geldi.
Hepsi gelsin. Görüşeceğiz.
Ulan ne bölümdü be? Gel yaz bakalım efsaneler kitabına Hudutsuz Sevda diye. Evet, Sevdamız efsane bir bölümüyle ekranlardaydı. Akıl almaz akıl oyunları, büyük raconlar, büyük çatışma sahneleri, çil çil dolarlar, evlilikler, yüzükler derken ekrana damga vurduk. Abartısız söylüyorum, en iyi üç bölüm arasına girer. Diziye yeni bölümde yeni düşman gelebilir. Yeni bölüme dair çok büyük analizlerim olacak. İskender ile Halo Savaşı'nda Halo tarafında birine saldırı olma ihtimali var. Onu da konuşacağız. Senaristin yazdığı bu bol ters köşeli senaryoyu derinden analiz edeceğiz. Videoya sonra başlayacağım ama ondan önce sizden bir ricam var. Videoyu beğenmeyi unutmayın. En az beş bin beğeni istiyorum. Bir de panelden görüyorum çoğunuz izleyip abone olmuyorsunuz. Lütfen abone olarak yılbaşına kadar yüz bin abone olmama yardımcı olun. Evet, hazırsanız hemen başlayalım çünkü bekleyecek sabrım yok. Evet, ilk öncelikle yeni düşmandan başlamak istiyorum. Az sonra Halo ile Zeynep'e geleceğim. O işte de büyük bir sürpriz var. Hepinizi şaşırtacak analizlerle geldim. Videoyu izlemede kalın. Halo'nun duvarı yıktığı balta İskender'in elinde kaldı. İskender de alıp yere sapladı. Evet, Halo İskender'in arkasındaki güçleri harekete geçirmek için bir istihbarat aldı ve o aldığı istihbarat sonucunda bir operasyon gerçekleştirdi. O operasyondaki amaç sadece düşmanın kara parasına el basmak değildi. Oradaki amaç düşmanı açığa çıkarmaktı. Düşmanın ortaya çıkacağını hem Halo söyledi hem de İskender söyledi. Yeni bölümde Dursun'un ölümü sonucunda tüm herkes Dursun'un evinde toplanmışken bir araç evin önüne geliyor. Belli ki o aracın içindeki İskender değil. Bu arada Dursun'un ölümüne de geleceğim. Fikret'i şaşırtacak bir kamera kaydı çıkabilir. Videoyu izlemede kalın. Evet, belli ki o araçtan biri inecek. O biri de yeni biri olacak. Şu anlık yeni biri olacağını sadece tahmin edebiliyoruz. Gerisi belli değil ama eğer yeni biri olursa haberi gelecektir. O yeni oyuncunun bilgisini aldığımda buradan paylaşacağım. Takipte kalın. Halo'nun yaptığı operasyonun cezası birine kesilecek. Zaten Halo kendisi de söyledi. O biri kim olacak şu anlık bilinmiyor. Ama bana sorarsanız Halo, Derviş Dayı, Oğuz ya da Binbaşı'ndan biri olacak. Şimdilik Binbaşı'nın Halo ile ortak olduğunu bilmiyorlar. Yani en azından biz öyle biliyoruz. Eğer ki biliyorlarsa Binbaşı da tehlikede. Halo fragmanda o lafı söyledi. E Halo söylediyse mutlaka bir saldırı olur. Onu da bekleyip göreceğiz. Bu arada bu bölüm olan operasyon sahnesi muhteşemdi. Türküde uslan be Halil İbrahim diyordu. Ama biz Halo'nun ıslanmasını istemiyoruz. Ardından Bolu Bey'ine şarkısı da çaldı. Son sahnede Dursun ölürken de dolanı dolanı çaldı. Dizi ekibi bu bölüm şarkının dibine vurmuştu. O şarkılar sahneleri coşturuyordu. Tebrik ediyorum ama nedense yeni türkülerin çıkması gerektiğini de düşünüyorum.
Ama çıkmasa bile biz Halil İbrahim türküsüyle Halo'nun aksiyon sahnelerini çok beğeniyoruz. Yeter ki aksiyondan bizi mahrum bırakmasınlar. Evet, geldik Fikret'e. Fikret Şota'ya Dursun'u öldürme görevini verdi. Fikret bu işe intihar süsü vermek istedi ama bence düşmanların elinde bir kamera kaydı var. Bana nedense fragmandaki bu sahneyi izlerken bir düşünce geldi. Fikret bilgisayar ekranına bakıyordu. Genelde bu tür dizilerde bu tarz sahneler olduğunda kamera kaydı olur. Fikret Şota'yı Dursun'u öldürsün diye yolladı ama belki de birilerinin eline bir kayıt geçti ve Fikret'in bu saldırısını koz olarak kullanmak isterler. Onun için de bir şeyler yaparlar. Nasıl bir şey derseniz de Dursun masada oturuyordu bilirsiniz. O taraftan bir şeyler olabilir ya da jandarmaya vermek gibi bir şey. Bunun detayını ilerleyen analizlerde konuşacağız. Bu arada Dursun'un ölümü için de Fikret'in Damla ile evlenme fikri için de Fikret'i tebrik ediyorum. Bu bölüm her konuda Halo ile Fikret'in bölümüydü. İkisi de elinden gelenin fazlasını yaptılar. Ben de en baştan beri Ayşe'ci değil Damlacıydım. Sonunda Damla ile evlenmesi de iyi oldu. Bu arada Ayşe de İskender'le evlenebilir. Bunun analizini geçen videolarda yapmıştım. Şu an bu videoda konuşmayacağım ama bir sonraki videolarda İskender'in Gamze ile Ayşe üzerinden kuracağı planlar da dahil her şeyi konuşacağım. Beklemede kalın. Evet, geldik Zeyno ile Halo'ya. Ben uzun zamandır ne diyorum? Halo, Didem ile Davut üzerinden bir şeyler düşünüyor. Planları var diyorum. Bizi izleyenler bilir. Bu bölüm bir kez daha bu dediğime geldik. Halo'nun o yüzüğü Didem'e takmaması, Didem'in bu bölüm Leto'ların evini basmasından dolayı değildi. Didem ile Davut'u korkutup planını daha sağlam ilerletmekte. O plan hala işliyor ve eskisinden daha iyi işliyor. Şu an Didem ile Davut öyle bir hizaya geldi ki elleri ayakları titriyor. Halo bundan sonra bu olayda daha eli kuvvetli bir şekilde ilerleyecek. Davut'un hainliğini bilse de Davut'tan sonra İskender'i, İskender'den sonra da arkasındakileri çözebilmek için Davut'a şimdilik karışmıyor. Halo zamanı geldiğinde Davut'un fişini çekecektir. Bu arada Zeyno'yu unuttuk. Bu bölüm Halo'dan anladığımız Halo hala Zeynep'ten vazgeçmemiş. E Zeynep desen Halo yüzüğü çıkarıp Didem'e taktığında eli ayağı titriyordu. Her ne kadar Halo'nun yanına gelip çıkar o yüzüğü Didem'e tak dese de o yüzüğü takmasını istemiyordu. E o an Zeyno'nun da yüzü gülmüş oldu. Bu kadar tersliğin olması tesadüf değil. Zeynep'in Kaan'a gidip de bizim zamana ihtiyacımız var demesi de tesadüf değil. Yani anlayacağınız senarist bu işi kıvrandırmak istiyor. Evet, Halo ile Zeyno tekrardan olacaklar. Sinyal geliyor ama ne zaman olacak bilinmiyor. Çıkmaz ayın son çarşambası gibi lanse edilse de Süleyman kardeşiniz diyor ki bu bölüm Zeynep Karasu lafıyla yüzünüz gülmedi ama zamanı gelince yüzünüz çok güzel gülecektir. Evet, Süleyman kardeşinizi duydunuz. Artık gerisini nasıl düşünürsünüz bilemem.
Evet, o yüzüğün Edanur'a takılması da çok iyi oldu. Böyle büyük bir ters köşeyle takılması da izleyiciyi bayağı sevindirmiştir. Yorumları daha okuyamadım ama öyle düşünüyorum. Siz de aşağıya yazın da düşüncelerinizi göreyim. Oğuz'un o yüzüğün parasını bu bölümdeki operasyon sahnesindeki paralarla karşılayıp Davut'a ödemesi de iyi düşünülmüştü. Halo'nun o parayı alıp da devlete vermemesi de Halo'nun bu mafyatik işlerde daha öteye gitmek istediğini gösteriyor. Bir yanı istihbarat olsa da diğer yanı Aslan ve Halil İbrahim'dir. Türküdeki gibi. Yani velhasıl Halo adamdır. Gelmişken Yavuz ile Leyla'ya da değinelim. O mesele bayağı karıştı. Leyla'ya bu sezon çok gıcık kapıyorum. Genelde hiçbir karakter hakkında bu tür cümleler kurmam bilirsiniz. Çok nadirdir. Ama bu sezon ona öyle senaryolar yazılıyor ki yani sevilecek hiçbir yanı yok. Normalde bu senaristin yazdığı düşmanları bile severim. Kaan hariç tabii. Ama bu sezon Leyla'ya yazılan senaryoyu beğenmiyorum. İyi desen iyi değil, kötü desen kötü değil. Kendilerince bir Asiye yaratmaya çalışıyorlar ama bence olmuyor. Yavuz ayrılacaklarını falan da sanmıyorum. Bölümler ilerledikçe de analizi detaylandıracağız. Evet, geldik bölüm değerlendirmesine. Reytingleri de artık bir sonraki videoda konuşacağım. Çünkü bu videoyu gece yapıyorum. Kusura bakmayın. Pazar günkü videoda reyting analizi yaparız. Bu arada reytingleri görmeden söyleyeyim. Böyle bir bölümden sonra reytinglerin kötü gelmesi imkansız. Ben totalde beşi geçeceğini düşünüyorum. Hatta altıya bile yaklaşabilir. E bakalım neler olacak. Evet, bölüme yıldızlı peki veriyorum. Her anlamda güzeldi. Halo ile Fikret'in güzel planları ve izleyiciyi ters köşe yapmaları da çok iyiydi. Hele son sahneyi hiç beklemiyordum. Ne yalan söyleyeyim, ben Fikret'in Dursun'u öldüreceğini sanmazdım. Ama Fikret çok güzel bir planla intihar süsü verdi. Öte yandan Halo'nun yüzük meselesinde izleyiciyi şaşırtması iyiydi. Zeyno'nun Karasu lafıyla izleyiciyi şaşırtması da çok iyiydi. Operasyon iyiydi, dayı iyiydi. E, binbaşını zaten hiç söylememe gerek bile yok. Farkındaysanız analizlerde binbaşını konuşmuyorum. Ama bölüm değerlendirmelerinde hep o var. Çünkü adamın her sahnesi süper ve hiç kimseden çekinmeden herkese racon kesmesi de harika. Ben daha onun tek bir sahnesinin boş geçtiğini hatırlamıyorum. Nesim'le olan sahneleri de ayrı bir film yapılsa yine izlenecek tatta sahneler. O bakıma da hem senaristi hem binbaşı ile Nesim'i tebrik ediyorum. Evet, birçok konuyu konuştuk. Daha konuşamadığım birçok konu daha var. Pazar günü kalan tüm konuları konuşacağız. O videoyu kaçırmamak adına mutlaka abone olup beklemede kalın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.